Borsa kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir grafik analizi yapalım. Bakalım nerelerdeyiz, nerelere gidiyoruz. Geçen hafta biliyorsunuz şurada küçük bir destek bölgemiz vardı. 4770 seviyelerinde. Bakalım buranın üzerinde kalabilecek miyiz dedik. Baktığımızda minör anlamda iki defa biz buranın üzerinde kalmaya başarmışız. Peki bu hafta nasıl olacak? Bu hafta şöyle bir sıkıntımız oldu. Biz 5000 üzerine atamadık. Yani 5100 civarlarına yerleşemedik. Ve orta vadeli olarak baktığımızda da bu mavi üçgenin içerisinde aynen sürecimizi devam ettiriyoruz. Seçim süreci kızışmaya başladı. Artık siyasetçiler seçim hazırlıklarına tam anlamıyla başladılar diyebiliriz. İşte hatta milletvekili listeleri dolaşmaya başladı artık. Yeni yeni listeler oluşturuluyor. Artık Cumhurbaşkanı aday sıralaması da belli oldu biliyorsunuz geçenlerde. Ve şimdi seçim kızıştıkça biz borsada daha böyle sert hareketlere maruz kalabileceğiz. Ama biz dileyelim ki şu üçgenin içerisinde gücümüzü koruyalım. Her ne kadar düşüş trendi gibi gözükse de burası arkadaşlar, baktığınız zaman burada bir flama oluşumu var. Evet, flama oluşumu, eğer teknik anlamda, formasyon anlamında bakacaksak bu flama oluşumunu da görmemiz gerekiyor. Çünkü bu flama bir bakarsınız yukarı gidebilir. Bir bakarsınız aşağıda inebilir. Ne olacağını bilmiyoruz. İşte seçim süreci belirleyecek bunu. Dolayısıyla ben umuyorum ki şu seçim sürecine kadar borsa gücünü korusun ve bu seçim sürecinde artık ne olacağı belli olsun. O belirsizlik ortadan kalksın ve biz şuradan güzel bir kırılım yapalım ve yukarı yönlü hareketimizi sürdürelim. Çünkü BIST'in geneline baktığınız zaman hisseler artık neredeyse %50, %60, %70'e kadar gerileyen hisseler var sevgili dostlar. Yani bu ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor? Herkes tetikte olabilir. Evet, herkes tetikte olabilir. Bir bakarsınız seçim sonucuna göre herkes pozisyonunu belirleyecek ve yukarı yönlü bir hareket belki de başlayacak. Ama tabii ki müneccim değiliz. Geleceği bilmiyoruz. Bunların hepsi bir süreç. Biz bu süreci takip edeceğiz sevgili dostlar. Ben grafikte gösteriyorum size. Bakın. Bakın şu alandayız. Gördüğünüz gibi bu alanda aynen gücümüzü koruyoruz. Yani bu güçtür. Herhangi bir kaybımız yok. Eğer biz buralara gelmiş olsaydık, evet gerçekten biz güç kaybediyoruz. Evet gerçekten de durumlar kötüye gidiyor diyebilirdik. Evet biz uzun vadede veya orta vadede yukarı yönlü bir hareket yapamayız diye bir yorumumuz olabilirdi sevgili dostlar.
Şimdi burada strateji önemli diyoruz. Strateji, iki tane stratejimiz olabilir. Evet. Şimdi buradan aşağı geldiği zaman hangi stratejiyi uygulayacağız? Bu önemli ve buradan yukarıya gittiği zaman bizim stratejimiz ne olacak? Çünkü borsa seçimi olumlu yönde fiyatlamış olacak. Bir beklenti oluşmuş olacak. Yeni bir yönetim gelecek veya mevcut yönetim yeni bir ekonomi politikası uygulayacak. Merkez Bankası yeni adımlar atacak belki de, hiç bilemiyoruz. O yüzden de yeni bir fiyatlamanın içerisine biz girdiğimiz zaman burada hemen stratejimizi devreye koymalıyız sevgili dostlar. Ama olur da buradan aşağı doğru hareket sergilersek bu da yeni bir strateji gerektiriyor sevgili dostlar bize. Bakalım önümüzde neler olacak, neler bitecek takip edeceğiz. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada geçen aracı kurumların portföy hisselerini paylaştım sevgili dostlar. Bu hisselerin de iyi performans sergilediklerini gördüm. Alın tavsiyesi vermiyorum ama bu aracı kurumlar gerçekten bu araştırmaları çok iyi yapıyorlar ve bunlar böyle yukarıya yönlü hedef fiyatlar vermişse demek ki bir şeyler olacak demektir. Bu da bizim aklımızda not olarak bir köşede kalsın sevgili dostlar. Bakalım önümüzdeki süreçte neler olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.